Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz? Seçmiş olduğum kitap Koku. Bir katilin hikayesi. Her zaman olduğu gibi önce ben filmi gördüm, sonra kitabı okudum. Bir çocuğun inanılmaz koku alma duyusunu konu alan bir kitap. Bu insan inanılmaz bir yeteneği var. İnsanların burnuyla o insanın nerede olduğunu bulabilen bir kişiden bahsediyoruz. Bu yeteneğini ben gerçekten çok kıskandım. <laughs> Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Ben bu filmi tabii önce gördüm. Sonrasında gidip kitap okudum. Her zaman olduğu gibi. <laughs> Kitapla film arasında biraz farkları tabii değineceğim. Çocuğun kendi insan kokusunun olmadığını ergenliğe girdiğinde artık fark ediyor. Yani bunu filmde göstermediler. Çocuk mağarada kalıyor ve bir gün yani sürekli koku duygusu yani gelişmiş birinden bahsediyoruz. Yağmur suyuyla yıkanıyor özellikle kitapta ve fark ediyor ki kendi kokusu yok. Ondan sonra zaten kokulara karşı bir duyarlılığı var. Kendini orada da bayağı zaman geçiriyor. Burada filmde zaten o işleyiş filmin o anlamsal bütünlüğünü bozmasın diye yılları bize belirtmediler. Keşke şu kadar yıl sonra diye filmde anlatsalarmış. Ben onu çok yani biraz üzüldüm. Yani ona biraz takıldım diyebilirim. Neyse sonrasında gidip parfüm yapmak için ne yapabilirim kısmına nasıl bir yani fark ediyor ya kendi kokusunun olmadığını. Çünkü herkesin bir kokusu var. Ve gidip parfümcü olmak için bir insanın yanına gidiyor. Orada parfümcülüğün şeylerini görüyoruz. Filmde bu güzel bir detaydı. Ben çok beğendim. O ilkel koşullarda nasıl yapılıyor. Hala da bazı yerlerde buna benzer olduğunu duydum. Yani çiçeklerin esanslarını toplaması bu çok ilginç bulacağınızı düşündüğüm bir noktada özellikle. Sonrasında Bir kıza aşık oluyor ve o kızı öldürmesiyle birlikte özellikle fark, yani o katil kısmına geçiş yapıyoruz. Ve kızın o kokusunu hep o duyumsuyor ve yaşadıklarını görüyoruz. Başka neler vardı bir düşüneyim. Sonra kızların, kitapta kızlardan, işte o güzel kızlardan ya da alıp işte kendi parfüm, kendi kokusunu yapmak için yani planını ayrıntılı bir şekilde kitapta bize veriyor. Filmde bu biraz üstünkörü, sadece şöyle elini koymuş bir şekilde işte plan yapar gibi bir küçük bir detayla verildi filmde. Tabii bunu özendirmemek için de yapmış olabilirler ya da süreden dolayı da olmuş olabilir. Bilemiyorum. Kitabın adı Koku. Yazarın adı Patrick Süskind. Yayın evi Can Yayın Evi. Filmin adı Parfüm Koku, Bir Katilin Hikayesi. Aldığı puan 4. Filmin detayları güzel yapılmış bir şekilde yapıldı. Tabii bazı şeyleri çıkardılar mı? Çıkardılar. Ben filmin sonunu özellikle biraz daha ayrıntı beklerdim. Adam arabada aniden ve üstüne parfüm döküyor. Kitapta ise bunun öncesi var. Niye onu da vermemişler? O ayrı bir durum. Adam zaten itiraf da ediyor. O süreci bize aniden verdiler. Onu da filmde zaten bunu çok vurgulayamadılar. Adam üstüne boca etmesi parfümle bir defa gösteriyor. Sonrasında kitapta olmayan bir sahne yapmışlar. Adam şu şekilde mendilini savuruyor. Bütün herkes aa falan oluyor. Ve bütün oradaki insanlar etkileniyor bu ya adamın yaptığı şeyden. Melek kokusu ve her yanındakiler de aşık oluyor. Böyle bir da durum söz konusu tabii. <laughs> Yine de güzel olduğunu düşünüyorum ben filmin. Tabii biraz eksikler olmasının dışında kitabı ve filmi mutlaka ve mutlaka alın, izleyin ve okuyun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.